Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni ürünümüz -30 derece uyku tulumlarımız çıkmaya devam ediyor. Şu şekilde üst kumaşı su geçirmez, hava geçirmez. Askeriyenin birebir kumaşıdır. Alt kısmında polar ve elyaftan imal edilmiştir. Orta kısmında da elyaf. Hiçbir şekilde su ve hava geçirmiyor. Şu şekilde denemesini yapıyoruz. İstediğiniz kadar su dökün, yine geçirmez. Ne kadar üstünde kalırsa da kalsın. Şöyle altında da hiçbir ıslaklık yok. Şu şekilde. Renklerimiz çıkmaya devam ediyor. Kamuflaj renklerimiz var. Düz renklerimiz de mevcuttur. Sürekli çıkıyor, sürekli çıkıyor. İmalattan halka satıştır. Ağırlığı ise 2 kilo 200 gram ağırlığında gelmektedir. Ya, piyasadaki 1 kiloluklarla karıştırmayın. Kapıda ödeme seçeneğimiz de mevcuttur.